Ayancık'tan herkese hayırlı sabahlar. Vitrin Haber takipçileri. Dün gece yağan yoğun bir yağıştan sonra Ayancık çayı şu anda bu durumda. Ayancık'ın girişi burası. Ayancık ilçemizin girişi şu anda çaydaki durum bu şekilde. İnşallah yukarıki köylerden evler falan yıkılıp zarar görüp herhangi bir can kaybı olmaz. Tek temennimiz budur. Gördüğünüz gibi Sinop Ayancık ilçemizde köprüden bakıldığında çayımız bu şekilde. Evet, şöyle de görüntüleyelim. Burası Ayancık'ın giriş köprüsü. Çay yatağının biraz geniş olması işi biraz kurtarıyor. Yoksa dar olsa köprüyü yıkılma noktasında zorlayabilir. Evet, Ayancık'tan şu anda görüntüleyeceğimiz bunlar. İnşallah can kaybı olacak bir durum olmaz. Çayımızın durumu şu anda bu şekilde. Evet, tüm vitrin takipçilerine hayırlı günler diliyoruz efendim.